Başkan Recep Tayyip Erdoğan, İstikbalin Century Promosyon Programı inda düzenlenen Tusas tesisleri katıldı. Başkan Erdoğan, Türkiye'nin Kaan olarak ilan ettiği 5. nesil savaş uçağının kokpitine bindi. Buna ek olarak, herhangi bir uçuş göstergesi dışında savaş uçağının kokpitindeki ajanslar tarafından geçirilen görüntüler dikkatten kaçmadı. Peki bu çubuk nedir? Defenseanist'dan Anul Şahin'in haberlerine göre, aslında, bu sosyal medyada belirtildiği gibi bir demir değil, gölgelik çubuğu, gölgelik çubuğu. Fotoğrafta görülen uçaklar ilk prototipidir. Bu nedenle, henüz tamamlanmış tamamlanmış bir uçak değildir. Bu nedenle, prototip uçaklardaki güvenlik önlemleri her zaman en üst düzeyde tutulur. Başka bir deyişle, uçağın kapısı olarak tanımlayabileceğimiz kanopi, bu çubuk orada olsun ya da olmasın, havada kalacak. Ne olursa olsun ya da güvenlik önlemi, ne olur, ne olur, hidrolik çubuk yerleştirildi. Uçakta yer almak pilot değil, Başkan Erdoğan bir pilot değil. Buna ek olarak, bu hidrolik çubuk sorunu sadece Kaan için özel bir durum değildir. Batı veya Sovyet Rus kökenli olsun, tüm savaş uçaklarında benzer önlemler alınır. Aslında çok yüksek bir kişi kokpitinde oturacaksa uçak, bu güvenlik önlemi, uçak kütle üretim konfigürasyonunda bir uçak olsa bile, kesinlikle uygulanır. Kaan Avcı uçağının toplam 6 prototipi üretilecek. Bu prototiplerle kapsamlı test faaliyetlerini takip ederek, uçağın 2028'de Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmesi bekleniyor.